Arkadaşlar bunu sizlerle beraber boyama yani resim çizme challenge yapıyoruz. Ondan yaptım bir şey. Şimdi bu kalemi alalım.
Arkadaşlar merhaba. Resim challenge yapacağız.
Abone olmayı unutmayın.
Aysiş'ten.
Like unutmayın. Sen söyle.
Arkadaşlar başlıyoruz şimdi.
Evet.
Koyduğumuz bu nesneyi çizecek Aysima ile. Aysima'nın Barbie'sinin oturağı bu.
Evet.
Bakalım hangisi önce çizecek? Başlayın çocuklar. 1, 2, 3.
Kaç başlattı acaba? Ben sonra bir oturak çizdim. Benim
Ayaklarını da yap Aysima.
Şöyle yapayım arkadaşlar. Ayaklı yapıyorum ama biraz saçma oldu neyse. Benimki böyle.
1, 2, 3, 4.
O kadar detay girmeyeceğim yani. İçini de şey yapacağım.
Hadi boyayacaksın da Aysima.
Tamam, ben moru boyuyorum zaten.
Şöyle.
Hadi bakalım.
İçini boyadım.
Bakalım kim başarılı olacak bu yarışmada arkadaşlar. Aysima mı Anıl mı?
Bir tane daha çizeceğim şöyle yuvarlak.
Tamam, benimki bitti.
Şöyle.
Hadi bebişler.
Arkadaşlar sen daha mı boya?
Şöyle. Arkadaşlar güzel bir detay yapayım
Evet.
Aysima güzel boya.
şöyle.
Ayaklarını onun gibi yap bak, bacaklarını.
İçini böyle alıyorum.
Bak. Hadi Aysiş.
Şöyle yapayım.
Hı.
Detaylı. İki tane daha çizdim de şu kötü oldu.
Bakalım. Arkadaşlar bakın bakalım hangisi güzel çizdi acaba?
Şöyle alarak.
Tamam, benimki de bitti. Ne de?
Şimdi bitti. Şimdi
Kalemleri buraya koyuyoruz abi.
şöyle.
Tamam, kaldırın bakalım bakalım. İkiniz aynı anda kaldırın. Arkadaşlar Aysima mı Anıl mı sizce? Anıl. Seninki pek başarılı durmuyor. Aysi senden güzel çizmiş bence.
Evet,
Aysima 1-0 önde arkadaşlar.
çünkü arkadaşlar abi renk yap yani.
Arkadaşlar kaybedene kötü sürprizlerimiz olacak.
Rengi olmaz yani.
Bekliyoruz şimdi.
Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz.
Devam ediyoruz.
Ne çizecekmişiz? Çok kolay.
Ama Aysima'nın kalemliğini çizecekler arkadaşlar.
Terlik.
Yeşil kalemle çizin bakalım çocuklar. Sakin sakin güzel çizin ve boyayın arkadaşlarınız görsün.
Ne yazacağız nasıl? İki yapıyoruz.
Şöyle çizim.
Şimdi yedi.
Şöyle bir yapalım. Arkadaşlar biraz detaylı şöyle şöyle yapıyorum.
Arkadaşlar ben şimdi sarı renk yaptım.
Şöyle biraz detaylı yapmaya çalışıyorum. Siyahlığını da katacağım. Siyahlığını da katacağım. Bir şey yapacağım biraz. Güzel olacak. Altında bir tane daha yeşil var ama.
Ben sadece böyle yaptım. Çünkü böyle yapmak istemiştim.
Ha, seviyorum arkadaşlar, bir de abone olmayı, like atmayı da unutmayınız.
Böyle. Evet, like atmayı, çünkü like'larınızdan bekliyoruz size.
Tamam, benimki bitti.
Şimdi devam ediyorum siyah kalemle. Benimki daha bitmedi.
Benimki biraz daha var kapı.
Güzel boyayın, tamam mı? Bakalım hangisi güzel olacak bu defa.
Anne, ben 7, bak burada 7'de 2 var. Ben 7'yi de 2 yaptım. Da yaptım. Çünkü öyle olsun diye. Abi çabuk ya. Çabuk. Süre bitecek.
Tamam.
Yok, süre bitmiyor. Ay, Anıl'a bakalım. Bakalım Anıl nasıl yapmış arkadaşlar.
Tamam. Benim de açma yeri var. Şöyle açıyoruz arkadaşlar.
Şöyle kağıdı tutayım.
Benimki de açma yeri var.
Arkadaşlar şöyle kağıdı tutuyorum ki gerçekli olsun biraz, yani
Ben de açma yeri var.
Tamam.
gerçekli detay.
Evet.
Şöyle kapaklar gibi, yani içindeki şeyler gibi göstereyim içindekileri böyle. Bunun gibi detay daha yapacağız. Şöyle.
İdris dolmayı mı pişireyim mi?
Arkadaşlar çiziyorum şu an.
Evet, ben de.
Şöyle biraz daha yapıştım. Benimki iç kısım bitti. Şimdi dış kısma geçeyim.
Ben de.
Bitti mi ikinizinki de?
Benimki bitmedi.
Anıl'ınki daha boyuyor. O yüzden Allah biraz daha süre verir. Abi çabuk koy. Sana
Tamam. Benimki de oldu.
boya.
Şöyle detaylı.
Arkadaşlar bitti. Şimdi bakalım en yakın hangisi? Bakalım.
Böyle benimki arkadaşlar.
Kameramanımız sen karar ver. Anıl'ki daha yakın arkadaşlar, benzemiş. Bu defa Aysis kaybetti.
Evet.
1-1 berabersiniz. Şimdi 3 tur yapacağız. Son 3. tura başlayacağız arkadaşlar şimdi. Son turumuz.
Evet. Arkadaşlar şimdi evet, şimdi
3. turdayız arkadaşlar.
Devam edeceğiz şimdi arkadaşlar.
3. turda Aysima'nın göz bandını çizeceğiz arkadaşlar. Uyku bandını çizeceğiz arkadaşlar.
evet.
Oyun bandı.
Evet, başlıyoruz
Tamam.
Tamam.
arkadaşlar. Hadi Aysima.
Abi zaten çiziyor.
Hadi Anıl.
Şöyle çizelim arkadaşlar.
Böyle seçtim.
Bu çizmiyor. Ben bu kırmızıya mı benziyor?
Böyle tüyleri de var arkadaşlar benim.
Şeymiş. Biraz yamuk yazdım yaptım ya.
Benim
Biraz çok yamuk oldu. Bir daha çizeceğim.
Anıl resim konusunda hiç yetenekli değilsin, bunu biliyoruz. Okulda da öyleydin. Aysima biraz daha yeteneği var resim konusunda.
Neyse arkadaşlar <laughs> devam edelim. İçi şeymiş.
Devam et bakalım, olsun nasıl oluyorsa olsun.
Pembe yapmış.
tüyleri de var arkadaşlar. Ben şimdi pembe sarı boyayacağım. Ama lastikleri lazım bunun.
Siyah yapacağım şuraları.
Lastik. Lastikleri.
Arkadaşlar çiziyorum biraz.
Arkadaşlar ben de yapıyorum şu an.
Şöyle biraz yapıyorum. O siyah ama işte rengimiz yokmuş siyah olarak. Bunu dedim yani biraz şey olsun. Güzel renk olsun.
Evet güzel. Aysima güzel boya anneciğim. Güzel boya.
Dur ben de Tüllerini de böyle yapacağız. Benim de bitecek ama daha bitmedi.
Evet. Evet.
Şurasını pembe yapacağız.
Anıl kenarlarını unutma.
Evet, lastiklerini tabii.
Şöyle bir gösterelim Anıl'a arka tarafını. Bakın.
Biliyorum siyah ama pembe önü, onun için öyle yaptım.
Bakın böyle. Evet. Evet.
Arka tarafını nasıl yapacağız bilmiyoruz ki.
Unutmayalım arkadaşlar.
Arkadaşlar bitti şimdi hepimizin.
Çevirin arkadaşlarınız baksın. Güneş, Bulut susar mısınız?
Bak.
Arkadaşlar. Sizce hangisi? Anıl gözlük tipine benzetmişsin. Bandajla hiç alakası olmamış.
Evet, lastikleri de yok bile.
Evet. Aysima kazandı arkadaşlar.
Bir de lastikleri de yok değil mi?
Aysima'ya bir alkış. Anıl çiğ sarma yiyecek. İyi, nasıl yiyecek? Anıl sinirlenerek.
Ben yerim onu. Ben yerim onu.
<laughs> Bitti.
Aysima'ya da çikolatalı dondurma sürpriz kazandı.
Ben yerdim onu. Ben yerim onu.
Arkadaşlar kötü.
Allah'ım.
Arkadaşlar çok kötü şey.
Anıl çiğ sarma yedi. Aysima çikolata dondurma kazandı. Arkadaşlar videomuzu izlemeyi, abone olmayı
Aşağı.
Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın.
unutmayın. Sizleri seviyoruz. Bay bay.
Bye bye.